yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Yayla Gözleme'deyiz. Burada kavurma yaptırdık. Saç kavurma. Yanına da börek yiyoruz. Kerim Paşa, güzel mi börekler? Harika, afiyet olsun. Benay, güzel mi?
Çok güzel, mükemmel.
Güzel, afiyet olsun.
Üçüncü acı biberim.
Sen acı biber yemeye başladın mı? Oo. Kavurmayı bu şekilde servis ediyorlar. Yani sıcacık sıcacık. Asla donma olmuyor. Burada hava açık ama hava biraz serin. Güneş olmasına rağmen soba yanıyor. İşletmede sobamız gayet sıcak yanıyor sayın izleyiciler, yayla gözlemede. Ve burası Antalya. Burası Geyik Sivrisi. Sayın izleyiciler, buyurun gelin buraya yayla gözlemeye ve serin serin yaşayın güzellikleri. Bakayım Kerim. Bu ne neli? Patatesli mi? Fatma Deniz, seninki neyli?
Kaşarlı.
Kaşarlı. Benay, sen de gönder söyledin mi? Seninki neli?
Ispanaklı peynir.
Güzel. Afiyet olsun.